Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Last Epoch patch notlarıyla karşınızdayım. En sonunda 2018'den beri start verdikleri oyunu 6 yıl sonra karşımıza getirmeyi başarıyorlar. Tabi biz yıllardır oynuyoruz ama dediğim gibi oyuncular tarafından sistemi sevilen bir oyun haline geldi. Hatta 1 milyon falan geçmiş galiba indirme sayıları. Oldukça viral bir durumda şu anda oyun. Daha önce oyunda bazı ufak tefek eleştirilerim vardı benim, biliyorsunuz. Ben her zaman objektif davranmaya çalışıyorum size bu oyunlarda. Böyle sonuna kadar işte hadi bakalım süper oyun veya sonuna kadar amanın berbat oyun falan ben diyemiyorum. Her zaman için objektif yaklaşıp fikirleri size bırakıyorum. Şimdi şöyle söyleyelim, uzun zamandır beklenen Warlock klası, yani Necromancer'ın bunda artık gelmiş oluyor. Falconer, yani bu Şahin gelmiş oluyor. Bunda bir bakacağız. Bu altta notlara olması lazımdı bu. Bu Item Faction, Cycle of the Fortune Merchant Guild demiş. Arkadaşlar, bu değişik bir sistem uyguluyor bu alışverişlerde. Onu şimdi bir aşağıya doğru bir hep beraber bir inceleyelim. İşte Leave Primary Skill'ler falan gelmiş. Onları şöyle yavaş yavaş inceleyeyim. Aşağıda genelde onları söylüyor. Şimdi benim en büyük sıkıntılarından biri olarak söylemiştim ben size eşyalar. Arkadaşlar, eşyalar daha iyi bir hale getirilmiş ve bazı tabii ki şimdi bir sürü bir yeni klaslar geldi. Onlara da ait eşyalar eklenmiş oyuna. Statlar bakın daha düzgün olmuş. Yani oyunun birkaç yıl önceki versiyonlarında oldukça çok düz eşyalar vardı ama son günlerde ben birazcık daha enteresan bir karakterle, sürpriz olsun size, bir değişik bir build hazırlıyorum ben. Hatta sizi böyle geçmişe bile götüreceğim biraz. Onda eşyaların falan daha iyi bir hale geldiğini birazcık daha irdeleyebildim. Onun için hani artık eşya konusunda da orta sınıfa yükseltebiliriz bu Last Epoch oyunumuzu. Şimdi şöyle aşağı doğru devam ediyorum. Şu tip dediğim gibi tekrar eşyalar var. Çok detayına girmeyeceğim. Bunların her biri aslında base olarak vermiş. Yani New Helm base olarak vermiş. Artık böyle eşyalar düşürüp bu tip eşyalardan, yani şu şekilde eşyalardan bu tip statları elde etmiş olacağız. Böyle devam edeceğiz. Tabii ki Weapon FX'lere gelmiş. Çünkü 2-3 tane class ekleniyor. İster istemez de bunları koyması gerekiyor. Bakın Warlock falan gelmiş. Direkt bakın. Spesifik zaten. Bu da Falconer mı? Bakayım. Orada yazmamış. Şimdi aşağı doğru iniyorum. İdoller mecburen değişiyor. İki tane stata yeni karaktere göre. Evet bakın yine evet, buradaymış Falconer'ın. Özellikle biliyorsunuz ikinci bir inventimiz var. Bunları oraya koymuş oluruz. Diablo 2'nin charm sistemi diyelim buna, daha doğru olur. Primalist'e de özellikle gelmiş. Şimdi new unique item gelmiş. Throwing'e gelmiş. Yani shield fırlatma.
O enteresan bir, ona çok ağırlık veriyor zaten. Şuna baktım, bu Retaliation'a benziyor. Geri dönüş vuruşu bakayım. Stun enemy. Ha, statları yükseltiyormuş. Çok enteresan. Güzel. Tabii şimdi şöyle arkadaşlar, az legend'ları var oyunun. Yani bakın yine birer tane gelmiş. Çünkü bakın Falcon Fist gelmiş bakın mesela. Falconer'a geldiği için. Şu da ona gelmiş kılıç. Bakayım kılıca. Fire skill'e veriyor. Acolyte skill'miş bakın. Ona gelmiş yani. Büyücüye gelmiş. Necromancer'e. Şu tip bir özelliği varmış sanırım. Evet. Şu bir tane offhand gelmiş. Acid Flask veriyormuş bu da. Cold Hit. Cold demiştir. <clears throat> Şu şekilde arttırabiliyormuş onu. Güzel yapmışlar bu açıklamalarını falan, böyle görselleri falan hoş olmuş. Şimdi şöyle devam edelim. Faction Falcon Air Warlock demiş. İşte burada anlatıyor arkadaşlar onu, item kostümizasyonunu. Şöyle sesini bir kısayım. Şöyle yapalım. Enteresan bir şey görebilecek miyim? Şuradan. Şu tip Merchant Guild'i şu şekilde anlatmış. Bunu içeri görmek lazım arkadaşlar. Buralarda alt açıklaması falan var ama oyundaki şeyleri daha önemli. Sizin kendi şu Grim Dawn'un sistemi ama burada guild satıcısı falan diyor. Yani acaba guild kurup böyle bir satıcılarımız falan mı var? Bu altta tam onun açıklamasını tam böyle kafama canlandıramadım. Ona bir bakacağız. Bakalım neler yapmış olacak. Warlock sınıfı şurada Falconer. Evet, Warlock sınıfı şurada skill'leri. Daha çok curse odaklı. Bakın sol. Evet, nekrotik yani Necro'nun ruhlarla kullandığı bir büyücü sınıfı olmuş olacak. Falconer <clears throat> bakayım. Şu Şahin'i kullanmış olacağız. Arkadaşlar bu direkt şey ya. Melee. Bombalar atabiliyor bakayım. Ha, tuzakçıymış pardon arkadaşlar. Enteresan tuzakçı build'ü. Falconer'a destek atıyor buna. Şurada direkt Explosive Trap falan. Enteresan olabilir. Tuzakçı build'lerini ben çok severim. Şimdi Paladin'e yeni skill bu Healing Hand. Yani standartı aslında birçok Paladin'in. Şu tip bir aksiyonu varmış onun. Altta Cleric Hammer gelmiş.
Bu skill ağacına, yani Cleric Hammer bakayım. Bu da melee. Bu şekilde vuruyor. Olabilir. Çünkü biraz daha şeydi yani bu karakter fazla oynanma bir karakter değildi aslında. Özellikle bu healer'ı onu biraz daha güzelleştirmeye çalışmışlar. Şu skill falan Divine Bolt. Tamam, bu da olur. Diablo 2'nin Paladin'e çok benziyor. Şurada bir Ryan Chu. Bayağı bir skill getirmişler Paladin'e. Şuradan bir aşağı doğru gelelim. Shield gayet iyi gelmiş. Bu adam bir denenebilir ha. Çok değişik bir build hazırlanabilir arkadaşlar bununla. Divine'la. <clears throat> Oldukça tank olursunuz. Genelde bunlar tank olur bu karakterler. Böyle bir şey daha var. Devam edelim. Ha, bu skill güzelmiş bakın. Evet arkadaşlar ya, bu Fist of Heaven ya. Diablo 3'te var. Diablo 2'de var. Onun daha iyi bir versiyonu. Güzel. Yeni düşmanlar eklenmiş. Şu şekilde. Değil mi? Hani bir şeyler değiştirmeleri lazımdı. Demek ki onu bu patch'e saklamışlar. Bayağı bir düşman eklenmiş. Yeni set çıkartsa oyunda o eksiği var oyunun, modellemeler koymuş yeni. Yani daha hoş olmuş tabii ki. Her bir karakteri eklemiş. Hepsine. Sonra şaman skill'ler eklemiş. Değil mi? Bayağı büyük güncelleme. Şaman'da bakayım. Bu skill'in ismi neymiş? Gathering Storm eklenmiş. Elektrik. Spell Conversion demiş. Buz vuruyor bu. Evet. Şu da değil mi? Onun büyücüsünü yapabiliyorsun. Şimdi birazcık daha tam dürte doğru yaklaşmış oyun. Viral Taktik demiş. Full elektrik. Bu da enteresan. Aşağı doğru inelim. Bunda da hortum atıyorsunuz. Vortex'ler. Güzel. Bir vortex daha. Tabi bunların içinde değiştirdiğiniz için onları göstermeye çalışıyor aslında. Skill ağacından yayılıyor. Kaç tane şeklini gösteriyor. Değil mi? Bu oyunun skill'leri çok iyi arkadaşlar. Yani şimdi ekipmanlar da birazcık daha iyi olmuş. Güzel tatlı bir hale gelir bu. Yine Tempest Focus. Şurada bakayım. Bu da enteresan. Yine Vortex'in öbür versiyonu. Ve burada da bitirmiş oluyor. Şimdi ben şu ufak bir kısa bir video atmak istedim. Sizler arkadaşlar özellikle dedim ki bu akşam bir başlamadan önce bir en azından siz de bir bilgi sahibi olun. Oyun Bu oyun arkadaşlar ana temelleri çok düzgün. <clears throat> O yüzden de bu tip eklentilerle daha da hoş olacaktır. Şunu söyleyebiliriz patch notlarının sonunda eşyaların daha iyi bir hale getirildiğini gördüm ben. Skill ve yeni karakter, yani yeni sınıflar açılması, yeni karakterler, yeni düşmanlar falan, oyun birazcık daha şık olmuş diyebilirim. Bakalım oyunu oynayınca içeride bu trade sistemi, yani en büyük dikkat çekmek istediğim nokta o. Bu eşya düşürme oranlarını falan, guild, faction, işte bu biliyorsunuz Grim Dawn'da falan çok bu tip şeyler. Bir onlara bir bakacağız bakalım ne gibi bize bu akşam sürprizler yapacak. Anlattıkları kadar var mıymış ama oyunun temeli zaten iyiydi. Üstüne koymaları bizim için çok daha iyi olur. Bize bir sürü oyun alternatifi çıkmış oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar burada videomuzu yavaş yavaş sonlandırıyorum. İnşallah keyifle bu patch 1.0 versiyonunu oynarsınız. Ben bir akşam kontrol edeceğim saat 7'de. Ona göre de size ekstradan bir build videosu atmak istiyorum. Orada daha detaylı hem o bunun pratiğini anlatırız bu patch'in, hem de size güzel değişik bir build ile karşınıza gelmiş oluruz. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.